İnsanları da sevmek, kucaklamak mı gerekir?
Şimdi mesela İmam-ı Gazali Hazretleri, Muhammed Ali Fahmi Hazretleri, Muhammed Hadimi Hazretleri bu konuyu işlerlerken kitaplarında e, sevmek, muhabbet etmek insanın yaratılışında vardır buyuruyor. Bunu herkes de biliyor. İnsanın yaratılışında var. Ve elinde de değildir. İnsan kendisine iyilik edenleri, faydası dokunanları otomatik olarak sever. Buna mani olamaz. Çünkü cibilliyetin yaratılışında var bu. Hatta hadis-i şerifte insan sahibi, ihsan sahibini, yani iyilik edeni sevmek insanların yaratılışında vardır buyurmuştur. İnsanın elinde değil. E tabi insanın yaratılışında mevcut olan bu sevgi var da yani tamam mı, olgun mu, kamil mi? Ham bir sevgidir buyuruyor. Kendi haline bırakılırsa kimi neyi sevdiğini bilemez. Hani derler ya, eskiden bir söz vardı. İşte kızı kendi haline bırakırsan da ya davulcuya ya zurnacıya derler ya, öyle bir tabir kullanmıyor halk arasında. E, dolayısıyla insan yaratışın, yaratılışında olan bu sevgi ham bir sevgidir. İnsanı kendi haline bırakırsan e, tapacağı şey de, ondan sonra seveceği şey de acayip garayip şeyler olur. Kendi haline bıraktığın zaman. Dostu düşmanı birbirinden ayıramaz. Çünkü sevgi kayıtsız değildir. Kimi neyi seveceğini iyi bilmeli ve ona göre sevmelidir. Herkes ve her şey sevilmez. Her şey, herkes mi? Hayır. Herkes ve her şey sevilmez. Allah-u Teala kullarına çok merhametli olduğu için peygamberler vasıtasıyla kimi ve neyi seveceğimizi açıkça bildirmiştir. Nitekim Mücadele Suresinin son ayet-i kerimesinde mealen buyuruyor ki Allah-u Teala ve kıyamet gününe iman edenler Allah-u Teala'nın ve Resulünün düşmanlarını sevmezler. O kafirler ve münafıklar müminlerin anaları, babaları, oğulları, kardeşleri ve başka yakınları olsa da bunları sevmezler. Böyle olan müminleri cennete koyacağım buyuruyor. Ayet-i kerime bu. Ayet-i kerime. Mücadele Suresinin son ayet-i kerimesi. Yani orada açıkça bildiriliyor. Kim sevilecek, kim sevilmeyecek.
Evet.
Ve onun için de din büyükleri, e, din büyükleri bu noktada çok ısrarlı davranmışlar. Kimi sevip kimi sevmeme konusu. Hatta büyüklerden bir zatın yanına böyle birisi gelirmiş falan. Çok da geveze birisiymiş falan. Bir talebesi de dikkat edermiş. Allah Allah demiş ya, bu kimse gelir konuşur eder falan. E, fırsat da vermiş, vermezmiş bazen o zata. Ama o zat yani gelmesine de izin verirmiş onu. Bir gün böyle e, o zat tabii hep anlatırken işte hocam buyurdu ki, hocam buyurdu ki, hep hocasından nakiller yapıyor. Bir gün o kimse demiş ki, demiş siz demiş hep demiş böyle hocam hocam diyorsunuz, hocamızı çok seviyorsunuz. Ne öğretti size demiş bu kadar hocam hocam deyip de e, böyle sevgi gösterisinde bulunuyorsunuz. E, O zat da cevaben diyor ki ben diyor hocamdan bir tek şey öğrendim. Adam şaşırmış. E demiş her gelişimde hocam hocam diyorsun demiş. Bir tek şey öğrettiği için bu kadar mı seviyorsun evet.
Şey için mi yani?
Falan. E, hocana muhabbet duyuyorsun, hürmet duyuyorsun falan. Evet diyor bir tek şey. Çünkü hocam bana kimi sevip kimi sevmeyeceğimi öğretti. Kimi sevip kimi sevmeyeceğimi öğretti. Hani e, bir tabir var ya Mustafa Bey. Şapla şekeri. Gerçi bazı kimseler şapı bilmez şimdi de. Şap toz şekerine benzer. Şey itibariyle.
Parlak kristalimsi.
Parlak, kristalimsidir ve beyazdır rengi. Yan yana koysan daha önce görmesen onu toz şekeri zannedebilir mi? Zannedebilir. Onun için de Anadolu'da yaygındır bu. Bu bir deyimdir, tabir olarak kullanılır. Adam mesela e, kimi sevip kimi sevmeyeceğini, kim dost kim düşman bilmezse adam sapla, e, sapla samanı veyahut da şapla şekeri karıştırıyor ifadesini kullanırlar.
Şekeri karıştırıyorlar.
Sapla samanı ve şapla şekeri birbirine karıştırıyor derler. Onun için kimi sevip kimi sevmeyeceğimizi, hani herkesi sevmemiz mi lazım? Hayır, herkes sevilmez. Peki herkese düşman mı olmalıyız? Bakın sevmek ve merhamet etmek farklıdır buyuruyor ehl-i sünnet alimleri. Allah-u Teala'ya iman etmiş. Allah-u Teala'yı seven, onun dinini seveni sevmek lazım. İman nimetini. Peki Allah-u Teala'ya düşman olana düşman olmak lazım. Peki onu gidip gırtlağını mı sıkacaksın? Hayır. Ona da merhametli davranmak lazım. Peki ona merhamet nasıl olur? Ona Allah-u Teala'nın dinini öğretmek suretiyle veya hidayetine vesile olmak, vasıta olmak, hidayetine sebep olmak suretiyle merhamet edilir. Merhamet odur. Yoksa Allah-u Teala hiçbir kuluna, peygamberlere bile mesela yeryüzünde kullarını serbest bırakmıştır. İnanır inanmaz. O onun tercihidir. Ama ceza vermeyi Cenab-ı Hak hiç kimseye vermemiş. Onu ben cezalandırırım buyuruyor. Size o yetkiyi vermedim. Ya bu inanmıyor, bu şey yapıyor falan. Allah-u Teala o kadar çok merhametli ki kuluna mesela altmış sene, yetmiş sene, seksen sene ömür vermiş. altmış sene düşünsün, yetmiş sene düşünsün, seksen sene düşünsün, sonunda ha Cenab-ı Hak varmış. Onun dini haktır. Gönderdiği peygamber de haktır. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. seksen sene ömür vermiş, yetmiş dokuz sene itiraz ediyor Cenab-ı Hakk'a, isyan ediyor, inkar ediyor. seksen senede iman ediyor, Cenab-ı Hak geçmişini silip atıyor. Böyle bir Rabbimiz mi var? Evet, böyle bir Rabbimiz var. Onun için e, evet sevmeli ama herkesi mi? Hayır. Rabbimizin bildirdiğini, Rabbimizin bildirdiğini. Mesela Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyorlar ki e, ibadetlerin en kıymetlisi hubbu fillah ve buğdu fillah'tır. Buğdu fillah'tır. E, peki bu ne demektir? Hub sevgi demektir. Hubbu fillah Allah için sevmek. Buğdu fillah düşmanlık da Allah için. Nefsin için olmadı. Aa, geçenlerde benim bir işim vardı görmedim. Ben sana gösteririm. Sever miyim ben öyle adam? Kendi menfaati için değil. Gerçekten Allah Teala'nın rızasına ters bir şey yapmışsa yani sevmemek de o sebepte olmalı. Sevdiğini Allah için, sevmediğini de Allah için. Bu Peygamberimiz tarafından bildirilmiş bir ölçüdür. Mesela İmam-ı Rabbani Hazretleri İslam alimlerin büyüklerinden buyuruyorlar ki Allah-u Teala'nın düşmanlarını sevmek insanı Allah-u Teala'dan uzaklaştırır. Teberri etmedikçe tevelli olmaz. Ne demek o? Yani düşmandan uzaklaşmadıkça dosta dostluk olmaz. Düşmandan uzaklaşmadıkça mesela bir kimse nefsini seviyorsa Nefsi Allah-u Teala'nın düşmanı. O zaman bu kimse yani Allah-u Teala sevmiyor. Nefsini de sevmeyeceksin. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de Allah-u Teala açıkça buyuruyor ki e, ben nefsinizi size düşman olarak, kendime düşman olarak yarattım. Buna düşmanlık edin buyuruyor. Açıkça bildiriyor. Bu da bizim içimizde. Önce insanın düşmanlık edeceği kendi nefsidir. Zaten kendi nefsine düşmanlık ederse diğer insanlar hemen farkına varır ve onlar da yer yerine oturtur mu? Elbette. Ve bir hadis-i şerif var. İnsan dünyada kimi seviyorsa ahirette onun yanında olacaktır. Allah-u Teala, Allah-u Teala'nın gönderdiği peygamberi, onun yolunda olan alimleri, eshab-ı kiramı, Allah-u Teala'nın sevgili kullarını seviyorsan ahirette de onlarla berabersin. Allah-u Teala'yı inkar etmiş, Allah-u Teala'ya rest çekmiş, isyan etmiş olanları seviyorsan orada berabersin. Yani efendim ben hem Hazreti Ebu Bekir'i hem de Ebu Cehil'i seviyorum. Olmaz öyle şey. Cemi zıt değil, yani iki zıt şeyin bir yerde birleşmesi mümkün değildir. Ama ben efendim hümanistim, insanlar öyle bakın. Yalan söylüyor böyle kimseler. Ben herkesi seviyorum. Böyle söyleyen de yalan söylüyor. Damarına bas bakayım, seviyor mu sevmiyor mu? Adam ondan sonra damarına bastığın zaman, menfaatine bastığın zaman bunu diyor işte hani bir dizide diyor ya Sultanahmet'te sallandırmalı, başlıyor adam sallandırmaya. Hatta yetmiyor, kuşbaşı yapmalı. O da kesmiyor, kıyma yapmalı diyor adam. E hani sevecektin, ne oldu? Yalan. Yalan. Mesela şeyde de Hristiyan misyonerler de yani işte Hristiyanlık böyle sevgi muhabbet dini. E görüyoruz biz nasıl sevgi muhabbet dini olduğunu. Haçlı seferlerde gördük. Aynı şekilde Bosna Hersek'te de gördük. Halen de görmekteyiz. Nasıl böyle sevgi muhabbetse adamlar katlediyorlar, toplu mezarlar çıkıyor falan. Nasıl sevgi muhabbetse. O yalan. Yani efendim ben hümanistim. İnsanların hepsine eşit davranıyorum. Kendi külahıma anlat onu. Afrika'dakilerin canını okuyorsunuz. Mesela Avrupalılar ve Amerikalılar Afrika'daki zencileri köle diye aldılar götürdüler. Avrupa'daki aynı şekilde o şehirlerin veyahut da aynı şekilde yolların yapılmasında Amerika'da aynı şekilde onları köle olarak çalıştırdılar. Tarihte de var ki. Ee, onun için hani biz bu konuyu işlerken belki bizi izleyen ve dinleyenlerin hatırına şu gelebilir. Efendim siz de aynı şekilde çok katı davranıyorsunuz. Ayrımcı davranıyorsunuz. Hayır değil. Rabbimiz böyle bildiriyor bunu. Her insanda var bu. Ee, bizim e, söylemek ve anlatmak istediğimiz <clears throat> efendim ben herkesi seviyorum diyen samimi değil, yalan söylüyor. Herkes sevilemez. Herkes sevilemez. Şimdi e, sevgide ortaklık olmaz. Hani e, bir genç bir kıza aşıkmış. İşte şimdi e, tabii sokaklarda, parklarda <laughs> şey yapıyor. O zamanlarda hani pınar başlarında falan bekliyor. Kız gelmiş testisiyle su dolduracak. Orada artık böyle e, delikanlı habire ağıtlar yakıyor. Ölüyorum, bitiyorum, senden başka güzel göremiyorum falan filan derken kız diyor ki e, ben işte e, dünyada senin gibi güzel yok deyince arkandakinden de mi güzelim diyor. Genç bir bakıyor, tokadı yiyor ondan sana. Sen sahtekar diyor. Ha. <laughs> Hani benden başka güzel yoktu. E, o yalan.
Yoksa niye bakıyorsun?
Yoksa niye bakıyorsun? Madem ki ben senin gözünde en güzelim, daha güzeli olmaz. En güzeli bense daha güzel olmaz. Ee, Allah-u Teala Her şeyin sahibi, yaratanı, en güzeli o. Güzel olanları da o bildirmiş. Dolayısıyla önce o sevilir. Ve onu sevin dediği sevilir. Sevmeyin dediği de sevilmez. Bunun için de e, kimi ve neyi seveceğini insanın bilmesi lazım. Yoksa o zaman işte dostu düşmanı karıştırır ve dünyada da rahatı huzuru gider, ahirette de mahrum olur. Çünkü Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam el mer'u ma'a men ehabbe. Kişi dünyada kimi seviyorsa ahirette onunla beraber olur. Onun için kimi seveceğimize dikkat etmemiz lazım efendim. Herkesi değil, Allah'ın sevdiklerini.